Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir oyun tanıtacağım. Oynarken küçükten büyüğe hepiniz zevk alacaksınız arkadaşlar. Çok eğleneceksiniz. Oyunumuzun adı Renkli Küpler. Renkli Küpler oyunu karşımıza Qbig olarak da çıkabilir arkadaşlar. Oyunumuz 6 yaş ve üzeri tüm yaş grupları için uygundur arkadaşlar. Ve oyun bireysel oynanabileceği gibi 4 kişiyle de oynanabilir. Oyun kutusunun içerisinde neler var birazdan sizlere göstereceğim ama kısaca bahsedeyim şimdi. Oyun kutusunun içerisinde 4 farklı renkte 16'şar tane küp yer almakta ve onları bir tablonun üzerine dizeceğiz arkadaşlar. Ve belli sayıda da benim kutumda 77 adet, bu kutudan kutuya değişebilir, 80 adet de olabilir. Oyun kartları yer almakta. Oyundaki amacımız da görev kartlarındaki şekli oyun tablasının üzerinde küplerle oluşturmak arkadaşlar. Şimdi kısaca sizlere oyunun kazanımlarından bahsetmek istiyorum. Oyunun kazanımları hayal gücü, stratejik ve analitik düşünme, görsel uzamsal algı, el ve göz koordinasyonu gibi kazanımları vardır arkadaşlar. Hadi şimdi oyun kutusunu açalım ve oyunun nasıl oynanacağına dair bilgilere birlikte bakalım. Arkadaşlar, sizlere daha önce de söylediğim gibi oyun kutusunun içerisinde belli sayıda görev kartımız ve 4 farklı renkte 16'şar tane küpler ve küpleri üzerine dizeceğimiz oyun tabloları yer almaktadır. Oyundaki amacımız ise görev kartlarındaki görselleri uygun şekilde oyun tablasının üzerine hızlıca dizmek, yerleştirmek arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunun 3 farklı oynama biçimi vardır. Şimdi size bunları göstereceğim. İlk olarak oyun tablası üzerinden küpler alınır ve kapalı olarak duran görev kartlarından bir tanesi seçilerek tüm oyuncuların göreceği şekilde masanın ortasına yerleştirilir. Oyunculardan ilk önce görev kartındaki görseli küplerle tablasına yerleştiren oyuncu oyunun ve kartın kazananı olmuş olur. Oyunun ikinci oynanış şekli ise yine bir görev kartı açılır arkadaşlar. Ve bu görev kartının oyuncuların bir süre yapmaları beklenir. Oyuncular bir süre sonra tablolarına bu dizilimi, görselin dizilimini yaptıktan sonra görev kartı kapatılır ve oyuncuların oyun kartındaki görseli tamamlamaları beklenir. Yine en hızlı ve en doğru şekilde görseli tamamlayan oyuncu oyunun ve kartın kazananı olmuş olur. Üçüncü oynayış şekli ise yine bir kart seçilir, kart ortaya açılır. Oyuncular 10 saniye boyunca karta baktıktan sonra kart kapatılır Ve yine karttaki görseli en önce ve doğru şekilde tablasına dizen oyuncu oyunun ve kartın kazananı olmuş olur. Son olarak sizlere bir püf noktadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Oyun dizilimine kenardaki küplerden başlarsanız daha hızlı ve daha kolay ilerlersiniz. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. İyi eğlenceler diliyorum. Bir başka oyunda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.